Bu emlakçı niye arıyor ki beni şimdi? Hayırdır inşallah. Alo, efendim Gülsen Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Aa, ne demek? Yok öyle bir şey canım. Niye satalım? Nereden çıktı ki? Hayır canım, yok öyle bir şey. Berk söyledi. Sebep? Anladım. Tamam Gülsen Hanım, çok teşekkür ediyorum haber verdiğiniz için. İyi günler. Allah kahretsin ya, ne yapıyor bu çocuk? Ay çıldıracağım.
Efendim anneciğim.
Oğlum, yalı dairesiyle yazlığı satmak istiyormuşsun. Şimdi emlakçı aradı haber verdi, doğru mu?
Evet anneciğim, satmak istiyorum, doğru. Babama para lazımmış.
Babana para lazımmış. Bak sen şu işe ya. Niye lazımmış, ne yapacakmış o kadar parayı?
Anneciğim biliyorsun ya sen de. Adamın site projesi var. Konuşmuştuk ya bunu hani.
Oğlum neyi konuştuk Allah aşkına ya? Saçma sapan şeyler yapmayın artık. Zaten adama bütün hesap bilgilerini verdin. Adam çatır çatır bütün hesabı paranı aktarıyor. Bir de gittin kulübe ortak ettin adamı. Şimdi bir de mal mülk satmak ne? Ya sen o yalı dairesi kaç para biliyor musun oğlum? Yapma gözünü seveyim, hiçbir şeyini satma.
Birazcık sakin olur musun lütfen?
Olamam ya. Olamam oğlum, sakin falan olamam. Ya ne olursun anneciğim, lütfen aklını başına topla. Bak bu adam paranı, pulunu, her şeyini yavaş yavaş kendi hesabına geçiriyor. Yetmedi şimdi malına mülküne göz dikti, onları da alacak elinden. Yapma ne olur, bu adama izin verme oğlum, beni dinle lütfen anneciğim, hiçbir şeyini satma, kurban olayım ya.
Anneciğim bak cidden abartıyorsun. Şurada çok güzel yatırım yapıyoruz işte. Hem daha çok para kazanacağız, merak etme sen. Hadi ben kapatıyorum, okuldayım, işim var.
Hayır, hayır kapatma. Kapatma oğlum, dinle beni lütfen, satmayacaksın değil mi? Ha, söz ver bana ne olursun satmayacağım de. Bak yazık günah oğlum, ne olursun artık aklını başına topla.
Anneciğim tamam. Seni çok seviyorum, öpüyorum. Sonra konuşalım olur mu? Hadi.
Berk kapatma. Alo Berk. Allah kahretsin. Allah'ım ben bu adam. Allah'ım çıldıracağım ben. Ne yapacağım ben bu adamla ya? Benim bir şey yapmam lazım. Malına mülküne göz dikti çocuk. Her şeyini alacak elinden ya. Allah'ım ne olursun bana bir akıl fikir ver, ne yapacağım ben?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.